Elvin niye düzenli olarak askere gidip geliyor? Elvin'den askerliğini çok beğenmişler arkadaşlar. Uzun dönem gitti şimdi de bir iki ay sonra gelir. Ya bu kadar komik değil abi, bu yine sarhoş maç diye. Ona gülmeyen adam maldır. Parlament. <laughs> Siz onu mu bil- bil- biliyor musunuz? Parlament. Adam parlamente parlament yazıyor. <laughs> Parli parlamentin sahibi bile parlament yazmıyor ama bizim adam <laughs> gelmiş parlament yazıyor chat'e. <laughs> Ay, par Geçen adı çocuk çocuğa diyorum abiniz sigara içiyorsun böyle yazıyor bak. Parlament. Böyle parlament abi böyle yazacaksın ama. Adamın İngilizceye laf ettiniz, Türkçeyi de unuttu. Parlak Ahmet aynen bizim semtte de ona çok Parlak Ahmet derlerdi. Parlak, Parlak Ahmet denilen semtler gerçek semtlerdir arkadaşlar. Elvin Genelkurmay Başkanlığı'na atanmış, doğru mu? Doğru. Ben oradaki genelkurmayım. Adam taşak geçmeyelim diye doğrusuna yazdı, biz taşak geçtik adamla. Parlament. Kankam sana bir Jax daha sarayım mı? Ha bizim A D carry trollüyor. Niye öyle?
Bizim support trollüyor kanka.
Ha bizim support trollemiş.
Sar istediğini ya. Al bir şey.
Aa mı çek?
İstiyorsan da dodge'layayım kanka oyunu. O da olur. Bok olmasın diyorsan oyun.
Aatrox'a ben ya Aatrox'a Camille'e karşı Aatrox'un mantığı ne ki chatim? Siz yani bana neden böyle bir şey yaptırıyorsunuz ki? Niye yani? Bunun mesela mantıklı bir tarafı yok yani. E sırf ben yani göt olayım diye beni s**mekten çekinmeyen bir chatim var yani her defasında, her defasında, her defasında. O zaman skinsiz gireyim de gıcık olun. Ee, evet elime şu an yan ekrandan ee, haber bir haber geldi arkadaşlar. Ee, ünsüz yayıncı Rogo evinde canlı bulundu. Bu haber hepimizi derinden yaraladı diye bir haber geldi. Acınız acımızdır arkadaşlar. Şimdi kondom aldım senin göt için babak. Onun adı Hiva.
Kim banladı lan Lecron?
Ya, ya babak döndük melom döndük. Abi Holinaru dramasına ne diyorsun? Vallahi tatildeydim bakmadım ya. Abi evveline kadar yüz tane çar var. Cano tatildeydik yani. Bizi para değil parasızlık bozar chatim, haberiniz olsun yani. Uyandırayım sizi. Bir hafta LoL oynamayınca benim mental. Bir hafta LoL oynamayınca benim hayat kalitesi. <laughs> Aa, başım ağrıyor. Uğur yayıncı olmasaydın ne yapardın? Limon satardık. Benden bir s- olmazdı chatim. Onu duymak istiyorsanız söyleyeyim yani. Burger Flipper altı yüz altmış altı. Benden hiçbir olmaz yani, onu söyleyeyim size. Ben McFit'te P T olacağım ya. Benden adam olmazmış dediler dediler dediklerini yemediler. Bu anda evet pek adam olmuşa benzemiyor değil mi Berkcan? <laughs> Akşama maç skor tahminini veriyorum. Ç bir bir kripto. Bak tutmazsa gel beni bul. Adım Garabel. Onun adı Mia. Ya. Ya.
Bence iki bir kanka.
Ben bir bir bana geldi kanka, beni biliyorsun yani. Ayı sezileri evi arabaya basın oğlum. Uğur Baba sallamaz bu tarz durumlarda, bilen bilir yani. Oğlum zamanında size bir gün kumar yapıyoruz çetin. Cumar. Bak mevzuyu dinle. Daha böyle maç başlamadı, dedim ki arkadaşlar dedim maç yirmi yedi kırk sekizde bitecek dedim. Oyun bitti. Dakika saniyesine kadar tek attım. yirmi yedi kırk sekizde bitti. Bak saniyesine kadar. Bana bir anda geliyor böyle. Mesela çileklerde oynuyoruz, tamam, Cüneyt böyle sigara paketini şey yapıyor. Uğur diyor sigara paketinde kaç tane var diyor, böyle sallıyor. Tak sekiz diyorum. Bir açıyor Cüneyt, sekiz tane var. Bilirsem paketi bana veriyordu. Ben de ya böyle bazen bir anda geliyor yani, biliyor musun Ahmet?
Evet ama bu o gelenlerden mi kanka, bu bir bir onu söylesen şimdi.
Bu, bu gelmedi ama.
He <laughs> tamam.
Bu gelmedi.
<laughs> Bunu biliyor zaten herkes.
Bu gelmedi ama arada bir geliyor yani çetim, yemin ediyorum bak ya. Müneccim yalamışsın abi sen. Verdi mi paketi? Yok vermiyordu. Geliyordu elinde çikolatayla. Evet size bir soru soracağım. Holifenix Şampiyonlar Ligi'nde kaç kilo almıştır diyor. Biz oradan söylüyoruz bir şey. Şükrü çıkıyor dokuz diyor. Şükrü'ye veriyor. Şükrü diyor ki cevap doğru mu diyor. Zaten sana verecektim diyor. Adam deli yani, yapacak bir şey yok abi. Ski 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 ski. Göteborglu Kenan ya bizden. Aa! Ne oluyor? Geldim, selamünaleyküm. Bebek gibi yüzüm sanki Elvis Presley. Stans Yorin ayık mısın? Flash'ı yok kanks.
Hı?
H D A dokuz iki altı. Sen deli misin? Stansfield Nidalee'sine maruz kalacağız abi, hadi bakalım. Şey, tamam ama gerçi Diamond'da olduk ya. Oynayabilirsin yani kanka. Bak sana diyorum ben Master'a kasacağım, seni yolda atayım. Harbi diyorum atarım.
Lan tamam, ben de zaten bu çarı oynuyorum.
Görüyorsun yani kanka.
Sen rahat olsana.
Ha sen main diyorsun o çar.
yüzde yetmişini bekliyorum ben sana.
Laf arasında Nidalee'yi kitledi lavuk bize a**ayım ya.
<laughs>
Pikler fena değil gibi. Ya bu Yorick de ama Aatrox'un bacısını s**iyor ya. Onu söyleyeyim yani size. Ya geri zekalı neyden kaçıyorsun ki?
Adamı minyon X P'lerinden zonlamaya çalışıyorum da chatim. Ben alıyorum, onu aldırtmamaya. Akıllı olsa buraya ward atar mesela. Beyinsiz bir çocuğu olduğu için atmıyor. Ve bu yüzden Diamond dört bu adam arkadaşlar. Şunu bir vurayım. Tak. Madem ondan kaçtım bunlara ma dive top gelen wave. Ne diyorsun?
Bakayım.
Stans, stans alındı yalnız dedim ya işte bu yüzden Diamond dört diye.
Hı hı hı.
Hit different.
Dondurma yiyorum ya.
Ne yiyorsun? Magnum. Magnum'dan aşağısını yemez kardeşim.
Evet.
Para bok tabi akıyım ha.
<laughs> Görüyorum.
Magnum'un aşağısını yemiyor kardeşim, görüyor musun? Para böyle yenir ha kanka. My name is çocuğu.
Para böyle yenir Magnum amına koyayım.
<laughs> My name is çocuğu kanka. <laughs> Sığır. Hadi. Go go oğlum, neye bakıyorsun?
Kim geliyor bize pink atıyorlar.
Biri Magnum yiyor, biri bir ay tatili yapıyor. Vallahi para bok bu Stansfield'da ya.
Oğlum Bodrum'da bir ay kalan ben miydim?
Kim kaldı oğlum bir ay? Ben Bodrum'da değilim ki. Ben evin Bodrum'una indim. Sen orayı normal Bodrum mu zannediyordun?
Evet.
Yok bu oğlum, bizim alt kattaki Metropol'ün Bodrum'unda takıldık Şükrü'yle iki masa atıp.
<laughs>
<laughs> Para böyle yenir ha kanka. Vallahi Jack skin'i kodu var elimde ama bize kadar be abi. Burada işte be abi, ben bu adamı hiçbir zaman yenemeyeceğim muhtemelen chatim. Size acı gerçeği ben söyleyeyim. Bu adamı biz hiçbir şey, hiçbir zaman yenemeyeceğiz. Kanka ne diyorsun dive'a?
Kanka.
Bir de burada dive atıyorlar ha kanka.
Sylas'ı kesmeye çalışıyorum.
Geldi geldi, Alistar geldi.
Katarina ama Katarina no brain ama yani böyle olmaz.
Ver tam onun arasına.
Abi böyle olmaz yani.
Nasıl tutmaz lan o? Ben base atıyorum ya. Aa, plate'i kaçırdık mı? Ananın koyayım, ben ne kadar geri zekalı bir herifim ya. Var ama benim böyle salaklıklarım var chatim, ayıksınız değil mi? Uğurum. Böyle geri zekalılıklarım var yani, beni bilen bilir. Tapa gank atsana kanka çabuk, acil.
Bunları almayayım mı lan?
Al. Orta attı adam zaten. Yanımda Olexesh destek.
Gördüm gördüm.
Vallahi hiç emin değilim adamı kesebileceğimden.
Senin durumun iyi değil mi? Niye böyle kötüymüş gibi davr şey yapıyorsun anlamadım ama.
Ya kanka Diamond dörtteki adamların benim cayır cayır kesmem lazım. Sen alışkınsın da. Ben böyle Diamond dörtte durup farm atınca daralma geliyor.
Biliyorsun yani.
Biliyorsun ha.
Bak bota dive atıyorlar. Tamam sen diğer yerleri şey yap ya. Diğer yerlerle takıl.
Yorick ne yapıyor oğlum burada?
Tamam kanka işte adam lane yapamıyor yani. Sen ne yapıyorsun asıl orada?
Kimse yok.
Oğlum bu Katarina ne yapıyor?
Yorick baydı beni kovalamaktan. Ya git, salak mısın?
Oo.
Aptal orospu çocuğu.
Geliyorum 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 geliyorum.
Mal mı bu? Ananı senin ha. Salak.
Geldim gel al al orayı al.
Bu ne kanka? Bu oynayış ne amına koyayım?
Al orayı da. Adam iyi yapıyor kanka, ne yapsın ki çocuk?
Bak bak orucuna bak. Burada yatıyor.
Al al sen onu al.
Burada kalkıyor ya.
Girsene ona, girsene. Gir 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 gir. Al red'i, red'i al. Koyayım seni. Smite yok ha.
Burada yatıyor. Burada kalkıyor çocuğu.
Yedik. Daha yedik kankam, geçmiş olsun bu arada.
Niye oğlum? Sylas aldı dedi. Yorick mu aldı ki?
Hop, Yorick aldı. Artı ultim yok.
Geliyorum. Keselim o. Keselim organı.
Gelme gel, gelme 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 gelme. Sen başka yerlere git ya.
Ya
Yapabiliyorsan. Hadi yazsana Katarina'ya my name is çocuğu diye kanka. Sığır yaz.
Katarina gerizekalı bayağı ya.
Ata. Bro. Are you ok? Çok yol kat ettim, ettim.
Yine öldü oğlum adam.
Lavuk harbi turboyu taktı, cayır cayır int koyuyor ya. Abi gözüm nasıl ağrıyor ya? Oğlum fena ağrıyor gözüm. Niye böyle oldu? Konuşamıyorum lan gözümün ağrısından. Neye güldüm biliyor musun? Tam dedim şimdi gözüm ağrıyor. Birisi chatten çıkıp bu da yayını kapatacak, yol yapıyor yazacağını öngörüp ona patladım chatim ama harbiden öyle bir şey yok yani. Kapatmayacağım, rahat olun. Bu ağrılarla devam edeceğim yani. Dedim ki kesin biri ya bu da kıyım yayını kapatacak, hadi bize yol yapıyor.
Geliyorum kanka oraya.
Gel.
Öleceğim lan.
Hadi hadi. Dalsan adama, ben ölmeyeceğim.
Öleceksin oğlum.
Ben ölmeyeceğim kanka, sen kesene mi onu? Rahat ol be oğlum. Vallahi yol yapmıyorum ya. Biraz su içmem lazım.
Sylas burada. Oo kanka dikkat et.
Ben kaçarım kanka. Sen kendine dikkat et. Katarina ne uyuz bir çocuğusun kanka ya.
Malo e evladı ya harbiden.
Sen niye bana heal atmadın?
Yani fena intledi.
Adam bize shield da atmıyordu ki bir önceki oyun chatim.
Lan neyine heal atacağım orada? Kaçtın ya zaten. Ben de kaçmaya çalışıyorum.
Neden olacaktı heal atsam? Hayır hayır, ilk Yori'yi keserken. Yori'yi keserken şöyle bir O E evladı da neyse. Evladı evladı mı kanka, O E evladı.
He? Bu evladının da evladı kanka bu.
Bu evladının elinde bayrak sallayanı.
Yorick. Neyse sakin olalım chatim. Oğlum bu gıcık şey ya, şunun ultisi yokken aslında direkt öldürmek lazım da chatim. Adam ne, ne aptalca bir oyun kanka ya. Adamın yani zevk aldığı şeye bak. Sadece kulenin altında duruyor onun evladı. Geldim attım teleportu. Oyna oyna buraya oyna buraya oyna buraya oyna.
Uyuyoruz oğlum hepimiz. Oynayacağım.
Hadi.
O ölüş neydi?
Oğlum oynarız lan. Stans oynarız oynarız. Gel. Yok ki takımda bir şey yapıyor. Aha aha manası yok. Sylas'ın manası yok. Oyna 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 oyna. Salağın evladı diyorum da ben bunu.
Ya onun çocuğunun ölüşe bak ya. Valla.
Geldim geldim oyna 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 oyna. Bu kim? Oyna oyna kanka. Bak W'yu koydu. Helal. Koyayım kanka, bu kim? Kaç.
Kanka ben kaçarım buradan yani.
Bu nereden geldi?
İlk adamları bir.
Aha oynadılar lan. Stans oynadılar oynadılar. Çok iyi çok iyi. Iy, eş. That was horrible bro. O adam size atar bu arada. Onun lan sen oynuyor musun lan yoksa bu çarı? Derken a ağzımla öldürttüm.
Şu çocuğun oynayışı kes kanka ama. Flashladı üzerime ya. Heh, iyi öldü bari.
İyi öldü öldü. Öldü. Adamın zevk aldığı şeye bak, şu Yorick denen gerizekalının. Alıyor çarı kulenin altında duruyor. Kulenin altında duruyor, minyon gelince minyonlara vuruyor. Ya ben böyle bir çocukluğu görmedim ya. Oğlum yardım edin. Koydumun oğulları. Ya Katerina boğazını sıkıp gebertirim seni, anasını s**tiğimin köpeği. Ya Blue'dan adam mid'de fight çıktı, oradan tapa yürüdü koydumun oğlu ya. Görüyorum ben oradan map'i izliyorum da. Adam ya ne hiç mid'e falan bakmadan dümdüz top lane'e gitti ya. beş dokuz dedim ben sana. Oya evladı kata kanka. <laughs> Evladı evladı kata.
<laughs>
Sikine mikine bak dumun serseri kılıklı pezevengi seni ya.
Nasıl yapacağız? Yori'yi falan kesek mi site'da ya? Onu mu yapsak bak?
Ha?
Bu ne oğlum? Kentlerim de yok. Koyayım her şeyi almış herif.
Ha bu oyun kanka F F yani, onu ben sana söyleyeyim.
Değil.
Gerçi belli de olmaz ya. Çok geriyiz abi, çok geriyiz yani. Bu Aatrox skin'i traktöre benziyor. Ben gel şu salağı keselim ya.
Şuna gel keselim şu salağı.
Gel kanka hayırdır ya stans. Arkadan git kanka.
Milyonun ultisi yok.
Oyna oyna.
O ne amına koyayım.
Oyna kanka oyna oyna. Helal lan sana.
Kestim kanka sen. Ben dönüyorum buradan.
Sen dön. Kim o?
Oo.
Kaç kanka kaç. Koyayım, Allah'a emanet ol kanks.
Ultisi yok bunun. Ha, orada biri mi var?
<laughs> Boğarım seni. F F. Bas şunu evet ya.
Ben kaçtım da.
Sylas'a baksana ya. Delikanlı ya çocuk. Harbi delikanlı lavuk. Aha geldim geldim. Geldim lan oyuna geldim geldim. Geldim oyuna geldim. Şuna oyna şuna şuna. Katarina dön hadi artık adamlara. Ananı döneceğim yoksa şimdi.
Ya böyle oyunum kanka ya.
Kanka bu oyun F F ya.
Harbi girmem çok zor heriflere. Alistar da ulti basmadan falan ölmüş abi.
Ya ne bok Trox oğlum, ne yapayım? Görmüyor musunuz çetim?
Bayağı zor oyun ya. Katarina intlediğinden beri.
İshal Trox. Bu oyun adama var ya yedi paket sigara içtirir abi. Mesela karnım acıktı, anlıyor musun abi? Pis, psikolojik karın acıkması yaşıyorum şu an.
Geliyorum ona kanka.
Ayık mısınız psikolojik karın acıkmasına çetim?
Alistar niye kombonu yapmadın kral?
Ya koloniye koydum. iki saattir köpek gibi oyun oynuyoruz işte. Bunun başında da oynadık. Bir tane oyun izleyip hemen şöyle yorum atmıyorsunuz mu? Nasıl s**im geliyor size? Rus karıları şeyine kaçmış mekanikler.
Sylas da geliyor ya.
Bundan önce köpek gibi Camille oynadık, Irelia oynadık. Şuna evet verir misin?
Ya verdim verdim.
Press yes please. Bir tane oyun beş dakika izliyor koyayım diyor, mekanikler gitmiş. Yine evet Alistar. Alistar bro, can you press ananı inek. Koydum ineği seni.
<laughs>
Ne? Gözüm acı, gözüm acıyarak solo Q, solo Q atıyorum. Baby beni don I started the bot. Ya Alistar yalan atma a**ımın çocuğu. Bir Mert evet. Mert sen mi yoksa imposterlık yapıp
Ben ben no vermem F F'lere kanka. iki iki çıktı zaten.
Ha. E, tamam sen ben Alistar üç yapıyor zaten, doğru diyorsun. Katarina ile eş piçi vermedi o zaman.
E, e, iki sekiz üç altı vermedi kanka.
Aa!
İşte bu Diamond dördün de olayı bu kanka. Adamlar F F atmıyor biliyor musun? Diamond dördün de olayı F F atmamaları oluyor ya. Bu oyundan sonra Chain Together. Bari Tiamat falan kasalım da zevk alalım.
Baron maron da bitti oğlum, ne yapacağız ki ya?
Kanka o Xayah'ın itemle... Oğlum bu ne? Adamların hepsi fed kanka.
Hepsi çok fed oğlum heriflerin.
Beşi de overfed oğlum adamların. Beşi de. Adamların beşi de overfed la.
Kanka bu ne, ben gidiyorum ya.
Baby beni dondurdun. Dal lan dal dal dal. Bu neyin slow'unu yedim ki ben? Ne slow'u oğlum bu? Neyin slow'u?
Sylas her şeyi yapıyor la adamlar da. İnanılmaz yani.
Biz niye bu de? Hadi hadi sen şeyi indirdin mi oyunu?
G G. Yok, ben oynamayacağım o oyunu kanka. O oyun çıkmaz benden.
Aa.
Vallahi çıkmaz.
Aa kanka. Aa. Tamam ben gidiyorum o zaman Cüneyt'in yanına.
<laughs> Tamam kanka, izlerim ben.
Hadi. Tamam izle indir sonra oyunu.
<laughs>
Şöyle güzel bir dörtlü çıkar ona yani. Hadi bay bay. Dans girmiyor girmiyor.
Bay bay.
Ne yapayım çetim, adamı zorla mı getirteyim oyuna? Cüneyt neredesin Cüneyt? Sen mi de oynasana abi. Kenan! Kenan'ı bir arayalım ya. Yarım ço.
Alo.
Aa, aramadan geldi. Kenan'ım nasılsın ya? Göteborg maceraları nasıl gidiyor hayatım? Ha?
Vallahi on numara ya kardeşim.
Nasıl? Diyet nasıl